Ah. Ay ölüyorum. Ay ölüyorum baş ağrısından. Ay şunu şöyle bir sıkayım bakayım. Ay belki iyi gelir. Oh. Ay ne yapacağız bilmiyorum. Ay ne yapacağız bilmem. Oğlan ev aldım diye babana gösteriyor. Baban da sanki evlenecekmişsiniz gibi, yo bizimle daha uzun süre oturmalısınız diye kızıyor. Ya sen ne yapıyorsun bu arada ha? Öyle dut yemiş bülbül gibi oturuyorsun köşelerde. Ondan sonra da bütün hepsi benim üstüme kalıyor tabii. Ne olacağız, ne yapacağız? Tabii başım ağrır. Oh. Bak gene susuyorsun. Kızım, Allah canımı alsın Münevver. Bugün konuşacağım, yarın konuşacağım derken birdenbire kendini oğlanla gerdekte buluvereceksin.
Anne sakin olur musun lütfen?
Sakin falan olamam. Nasıl sakin olacağım söylesene. Her şey birbirinin içine girdi. Ne yapmak istiyorsun Allah aşkına anlatsana bana. Öf. Oğlanla evleneceğim dedin, evet dedik. Ondan sonra geldin, hayır ben bu oğlana ısınamadım, istemiyorum dedin. Ben de günaha girmeyeyim, aman kızım mutlu olsun dedim. Senin kararına destek verdim. Sen ne yapıyorsun Münevver, he? Allah aşkına. Oğlanın yanında öyle süs bitkisi gibi oturuyorsun ayol. Yok anacığım, ben seni yetiştirememişim. Evet, yetiştirememişim. Ayol bu işler böyle mi yapılır?
Anne ben sana bir şey söyleyeceğim ama çok korkuyorum.
Benden. Kızım ben senin annenim. Benden nasıl korkarsın sen?
Anne,
Münevver. Ne oluyor bir tanem? Ne oluyor benim güzel kızım? Niye korkuyorsun? Anlat annene.
ben senin tepkinden korktum. Çünkü Uygar'la evlenmeye karar verdim.
Allah'ım sen aklıma mukayyet ol. Ay. Ay sen aklıma mukayyet ol ya Rabbim.
Evet hemşire hanım, Yiğit Yeşilyurt. Öyle mi? Ne zaman taburcu oluyor? Bugün demek. Yok yok bağlamayın, ben kendisini sonra ararım. Tamam, teşekkür ediyorum, kolay gelsin. Halacığım, Yiğit abin iyileşmiş, taburcu oluyormuş.
Günaydın anne.
Ah da günaydın paşam. Ah da tosuncuklar gibi yatarmış benim oğlum. Oh, gülüyor musun sen bana anne? Gülüyor musun sen bana canım, canım?
Küs müsün anne hala?
Bir tane.
Anne ne olur böyle yapma. Bak işte başından beri istediğiniz oluyor. Uygar'la evleneceğim. Sen de surat asma artık bana.
Münevver, vallahi ne istiyorsan onu yap kızım. Ha? İster evlen, ister evlenme. Ne istiyorsan onu yap. Her şeyin en iyisini siz biliyorsunuz ya. Kurban olsun babaanne sana. Oh benim kuşum. Gel bakalım. Gel bakalım benim paşam. Ay ölürüm ben sana. Vallahi ölürüm. Babaanne ölür vallahi. Vallahi ölür he. Kokuşum kokuşum. Kokuşum kokuşum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.